Modernist stil ile postmodernist stil karşılaştığında hangisi kazanır? Yani modernist stil mi yoksa postmodernist stil mi çok daha iyidir? Şimdi bu sorunun cevabını arayacağız. Tabii ki her iki stilde birçok avantajı ve dezavantajı mühtevasında barındırıyor. Hem sporcular hem seyirciler hem de antrenörler için. Peki bu iki stilin birbiriyle karşılaştığı durumlarda çıkabilecek olası senaryolar nelerdir? Bunlara birazcık daha göz atacağız. Birincisi, modernist stilin en temel dezavantajı aslında puan vermesi. Yani puanın almasını da vermesinin de çok olduğu bir stil. Yani sayıların aslında birazcık daha yukarılarda olduğu bir stili bizlere vaaz ediyor. Postmodern stilde ise aslında yine puanlar çok. Ama bu seferki puanlar birazcık daha gizli ve görselliğin uzağında. Ama verilen puanlar açısından baktığım zaman postmodern stilin puan vermesinin modern stile göre çok daha az ve çok daha kendi oyun stili itibariyle puan vermekten, tırnak içerisinde kaybetmekten uzak bir stil olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda şunu da çok iyi bir şekilde idrak etmek lazım ki geriye düştüğü pozisyonlarda, geriye düştüğü zaman dilimlerinde maçın içerisinde postmodernist stille dövüşen sporcuların o maçı çevirebilecek kudrete, atağa ve hücum varyasyonlarına sahip olmadığını çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bunun nedeni de postmodernizmin o şüpheci, kararsız tavrının alabildiğine kişiyi dejenere ederek geride tutması ve hamle yapmaktan çekinir bir hal almasıdır. Bu yüzden birçok postmodernist sporcunun beklenmedik mağlubiyetler aldığına şahit oluyoruz. Modernist stilde ise çok iyi dediğimiz, çok beğendiğimiz birçok şampiyonluğa sahip sporcunun bir anda postmodern stilde dövüşen bir sporcudan hiç azımsanmayacak derecede yüksek farklar yediğini, belki bir anda knockdown pozisyonuna düşecek 20-30'lu farklara kadar çok kısa zaman diliminde farkın açıldığını modern stilin aleyhinde görmekteyiz. Bunun nedeni de postmodernin o savunmacı ve kontracı anlayışının eğer iyi bir şekilde oturtulabilmişse bir sporcu üzerinde, modernist sporcu da karşısındaki de aynı modernist sporcuymuş gibi aynı atak tavrına savunmadan uzak bir haber bir şekilde eğer devam ediyorsa bu sefer de postmodernist sporcunun çok fazla ve çok rahat bir şekilde modernist sporcuyu avladığını ve hiç azımsanmayacak derecede yüksek puanları çok kısa zaman diliminde arda arda alabildiğini görüyoruz. Aslında maçı postmodernistlerin koparması kontra pozisyonlarda çok daha rahat. Özellikle modernist sporcuların sabrı düşük ise. Modernist sporcularda ise postmodernist sporcuya dair şu avantajı görebiliriz. Eğer modernist sporcu postmodern bir şekilde Bir dövüşü kendi içerisinde entegre edebilmişse maçın içerisinde hiç beklenmedik anlarda bir stil değişikliğiyle, yani orijinal haline dönerek karşısındaki postmodernist rakibi darmadağın edebildiği de birçok zaman şahit olmuşuzdur. Bana kalırsa postmodernist sporcunun karşısında, yani yalnızca ön ayak dövüşen, atak yapmaktan uzak, kendisini savunmaya çekmiş sporcunun karşısında en iyi dövüş metodu ve çeşidi sabırlı olmaktır. Sabırlı sporcuların, söz gelimi Rusların gayet iyi ve güçlü bir şekilde postmodern sporculara karşı güçlü galibiyetler aldığını görüyoruz. Sabrın yanına da birazcık daha teknik manada şunu ekleyebiliriz ki modernist sporcular arasında iyi steps oyunu olanların postmodernistlere çok zor anlar yaşattığını da birçok kez şahit olduk. Bu steps oyunda tabii ki adımlı teknikler ve oyunun birazcık daha ilerleyen aşamalarında iyi bir gözlem ile rakibin boşluklarının ortaya çıkması da bunun en büyük nedenlerinden birisi.